Gaziantep Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğrencileri Melis Öcal, Güneş Zübarioğlu, Pınar Altaş ve Hatice Yaprak, Sıfır Atık projesine destek amacıyla nişasta bazlı yenilebilir biyobozunur filmler üretti.
Tadında ya da her şeyinde herhangi bir şey yok. Normal, soft bir tadı var.
Öğrenciler bu sayede hem ekonomiye hem çevreye katkı sağlamayı amaçlıyor.
Sıfır atık konusuna çözüm üretebilmek için laboratuvarda çalışmalara başladık. Gıda bazlı yenilebilir biyobozunur filmler üretmeye çalışıyoruz bu amaçla. Amacımız ekonomiye katkı sağlayabilmek, düşük maliyetlerde yeni ürünler üretebilmek ve aynı zamanda sıfır atık sağlayarak çevre dostu olabilmeyi hedefliyoruz.
Öğrencilerden Hatice Yaprak, yenilebilir plastik kavramına da açıklık getirdi.
Yenilebilir plastikler doğada kaybolabiliyor, doğada çözünebiliyor. Çözünüp tekrar mineraller toprağa karışabiliyor. Bu sayede ürün tekrar geri dönüşümü sağlanmış oluyor. Amacımız daha çok insanların plastik yemesi değil, daha çok doğa dostu olmak, çevreyi, okyanusun kirlenmesini engellemek. Kaç derece peki?